Günaydın Türkiye'm. Hayırlı cumalar. Hayırlı işler herkese. Aracımız 1.6 170'lik Opel Insignia. Direkt enjeksiyonlu sistem Landirenzo montajımız aracımızda uygulanmış olup şu anda aracımızın yol testini yapıyoruz. Aracımız 100.132 kilometrede bir araç. Bu araç bize Kütahya'dan LPG montajı için geldi arkadaşlar. LPG montajını gayet başarılı bir şekilde bitirdik. Ve şu anda onun da testini yapmak için sevgili misafirimiz Şerif Bey ile birlikte yanımızda beraber testini yapıyoruz otobanda. İlk izlenimlerimiz gayet başarılı, gayet iyi. Çekiş performansı olarak hiçbir sıkıntı yok araçta. LPG geçişlerinde veya benzin geçişlerinde herhangi bir sıkıntı, sarsma söz konusu değil. Tabii ki uzun yol testini yaptıktan sonra, otoban testini yaptıktan sonra ayrıyeten bu araçlarda şehir içinde dur kalklarda da yoğun trafik olduğu bölgelerde onun da testini yapıp müşterimize o şekilde aracımızı sorunsuz bir şekilde teslim ediyoruz arkadaşlar. Teşekkür ederim Toluncum. Allah razı olsun kardeşim. Eyvallah, sağ olasın.
Tutabilirim istiyorsan.
Yazanlar ama kim bilmiyorum. Yazanlara söylersin zaten.
Aynen.
Evet arkadaşlar, biraz aracımızda şimdi yüklenelim. Aracımızın biraz hız performansını da görelim. Yüksek hızlarda ve yüksek devirlerde aracımızın durumu nedir? Onu da hep beraber test edelim. Tabi biraz otobanlar da artık şehir içi trafiğini geçti arkadaşlar. Çok fazla hız yapmamıza da şans vermiyor. Aslında biraz da kötü örnek oluyoruz sizlere. Hız felakettir arkadaşlar. Biz denemek için yapıyoruz ama siz olun. Fazla hız yapmayın arkadaşlar.
Ama ani hızlanmada en ufak sıkıntısı yok.
Aynen, kesinlikle.
Müthiş gidiyor gerçekten.
Araçta çok güzel. 2014 model bu aracımız. Makyajlı kasa Opel Insignia. Türkiye'de bu araçlarla ilgili çok fazla iyi şeyler söylenilmiyor. Ama biz bunları tamamıyla LPG taktıktan sonra özellikle çok sorun çıkarıyor, çok problem çıkarıyor diye yorumlar duyuyoruz arkadaşlar. Kesinlikle öyle bir şey söz konusu değil. Bu işlerde biliyorsunuz en önemli olan şey doğru marka, doğru yerde montaj, doğru ayar, doğru kalibrasyon yapıldıktan sonra herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Ha, parçada, fabrika çıkışlı parçalarda gelen parçalarda bir sıkıntı varsa, problem çıkarıyorsa o da tabii ki Yenisiyle değiştirip çözümünü buluyoruz bir şekilde.
Mehmet Tepe hayırlı cumalar demiş arkadaş.
Çeşme'den Mehmet Tepe abim, teşekkür ederim.
Menderes Başol, o da aynı şekilde dileklerini temenni etmiş.
İstanbul'dan Insignia kullanıcımız. Daha önce Insignia'sına LPG yaptık.
Evet.
Teşekkür ederim Menderes kardeşim. İstanbul'a selamlar. Memnun kullanıcılarımızdan bir tanesi Insignia olarak İstanbul'da. İstanbul'dan özel bize geldi, montajını yaptırdı kardeşimiz.
İstanbul'dan buraya mı geldi?
İstanbul'dan İzmir'e bize sadece LPG montajı için geldi arkadaşımız.
Maşallah.
Opel Insignia'sına LPG montajı yaptık. Sorunsuz bir şekilde şu anda kullanımını yapıyor kardeşimiz.
Maşallah. Yalnız rampa yukarı bile araç çok iyi gidiyor şu an.
Kesinlikle çekiş ve performans gazı verdiğin zaman hissediyorsun. Önümüzden Megane'dan nazik bir şekilde yol istedik. Gelmişken Çeşme'ye mi gitsek, ne yapalım? <laughs> Vallahi.
Bu kadar yol testi herkes yapmıyordur herhalde. Sorunsuz teslim etmek amaçsa Allah helal olsun.
Kesinlikle özellikle bu tarz kupon araçlarda yaklaşık nereden baksanız yol testimiz, uzun yol testimiz 30 kilometre gidiş, 30 kilometre tekrar dönüş, 60 kilometre otobanda tamamı. Sorun çıkaracaksa araç bizdeyken sorun çıkarsın, ona göre müdahalesini yapalım müşteriye, sorunsuz bir şekilde amacımız teslim etmek tamamen.
Biz kullanıcıların istediği de o zaten Bülent abi. Yani bu işleri size güvenerek geliyoruz. Allah razı olsun, malınızın da işinizin de arkasında duruyorsunuz.
Kesinlikle.
Tek istediğimiz bu açıkçası, başka bir şey değil.
Bu araçtan sonra sizin 1.6 turbo Astra'nızla da testimizi yapıp sorunsuz bir şekilde inşallah sizi de teslim edeceğiz.
İnşallah.
Sizi biraz üzdük.
İnşallah.
Kusura bakmayın.
Ya hiç problem değil. Önemli olan senin bu malının, işçiliğin arkanda durman. Ben birçok esnaf gördüm. Adı esnaf, gerek yok işte o şekilde.
Aynen. Yok, sıkıntı yok o konuda çok şükür. Evet arkadaşlar, bir yol testimizin Opel Insignia 1.6 170'lik Landirenzo montajı yol testimizin sonuna geldik. Bundan sonraki yol testi aracımız 1.6 Turbo Astra sedan olacak. Yine tekrar beraber olmak dileğiyle. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hayırlı cumalar Türkiye'm.